Aa, ne kadar hızlılar.
Yarışıyorlar.
Daha çok yıkıyorlar demek lazım.
Hadi biz de yarışalım.
Hey! Daha işimiz bitmedi ki. Nereye gidiyorsunuz?
Tüm emeklerim yıkıldı. Bu moral bozukluğuyla devam edemem.
Dur ben de sana yardım edeyim.
Biliyor musun, burada en yakın arkadaşım sensin.
Gerçekten mi?
Evet, inanmıyor musun?
Bir sırrını paylaşırsan inanırım.
Ama sırlar hiç kimseye söylenmez ki.
En yakın arkadaşa söylenir. En yakın arkadaşa özel yapan da budur zaten.
Tamam, sana bir sırrımı söyleyeceğim. Ben saçımı 3 gündür yıkamıyorum.
<laughs> Bu sır sayılmaz ki. Koklayınca anlaşılıyor zaten. Sır dediğin kimsenin bilmediği daha özel bir şey olmalı.
Ben arıya binmekten korkuyorum.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Değil mi?
Ne yazık ki doğru.
Toplantı için davetiye mi bekliyorsunuz? Size gelince görev yeriniz uzakta. Şimdi aralara binin ve beni takip edin.
Aa, isterseniz elinizdekileri görev merkezine bırakayım.
Aa, iyi olur. Aferin. Sonra peşimizden pembe papatyaya gelirsin.
Peki efendim.
Akademideyken biri vardı. Arıya ters binmişti. Sonra hep beraber arılarla havalandık, tamam mı? Ama bizimki ters bindiğinin farkında değil. Hepimiz öne bakarken o arkaya bakıyordu. Görseniz çok komikti. <laughs> Sonra arıların ters uçtuğunu bilmiyordum dedi. <laughs> Biz tabii gülmekten öldük. Sonra bir çığlık atmasın mı? Biz korktuk tabii. Ne oluyor dedik. Arının başı yok, arının başı yok diye bağırmaya başladı. <laughs> Bir taraftan da arının arkasını gösteriyor bize. Şaşkın, meğer arıya binmekten korkuyormuş. Arıya binerken gözünü kapamış. Açınca da arının arkasını önü zannetmiş.
<laughs> Polye de arıya binmekten kork...
Onun için bizimle gelmedi demek.
<laughs> Yoksa akademideki şaşkın o muydu?
İşte papatyaya geldik.
Bu nasıl papatya? Yaprakları beyaz değil.
Polye olsaydı bilirdi.
Bu çiçeğin adı pembe papatya. Sadece Akdeniz'de yamaçlarda yetişen bir tür. Sizin göreviniz bu çiçeğin tozlarını arıların ayaklarına ve kanatlarına yapıştırmak.
Ben geldim.
Hoş geldin Polye. Yorulmuşsundur. Dinlen biraz.
Aa, yok yok, iyiyim ben.
Arıdan korkmanın sonu bu işte.
Arıya binmekten korkuyorsan salyangoza bin. Biraz yavaş ama daha emniyetli.
Saçmalamayın. Hadi işinize.
Hangi işe? Uzun süredir arı konmuyor ki çiçeğe.
Herhalde Polye'yi rahatsız etmek istemiyorlar.
Polye!
Biz ne yaptık şimdi?
O da çok alınganmış. Her şey üst üste geliyor. Polye küstü.
Aa, arılar geliyor.
Ha? Hayır, gidiyor. Polye olsaydı o bir çözüm bulurdu.
Papatyanın pembe rengini mi beğenmediler acaba? Beyazı boyasak nasıl olur?
Ne yapıyorsan yap. Sessiz yap.
Polye! Polye! Polye bekle!
Rahat bırak beni!
Çekirgeye bindi.
Aa!
Polye!
Aa!
Ha, tuttum seni.
Aa, çok korkuyorum. Beni hemen indir.
Korkma. Yanında ben varım.
O kadar da korkunç değilmiş.
İstersen sana öğretebilirim. Sıkı tutun, uçuyoruz. <laughs> Bak işte başardın.
<laughs> Başardım değil mi? <laughs>
Şşt, ne yapıyorsun?
Şu gelenlere bak. Hani Polye arıya binmekten korkuyordu?
Bu kızlara akıl sır ermez.
Polye, sırrını ağzımdan kaçırdığım için özür dilerim.
Sır mı? Ne sırrı? Artık uçmaktan korkmadığıma göre ortada sır falan yok demektir.
Aa, arılar geliyor.
Yine gidiyor.
Çiçeğe bal arısı çekmek için bir fikrim var.
Vay! Bu hareketleri nasıl yapıyor?
Esas soru neden yapıyor?
Bu arı dilinde burada bal özü var demek.
Ben de bir sırrımı söylemek istiyorum. Size yolda anlattığım Eko var ya. Aslında bendim.
<laughs> Hangi Eko?
Aa, dur ben sana anlatayım. Şimdi... Ay yok anlatamam. Çünkü bir sır.
Önüne baksana Toros.
Affedersin Kalker. Çok susadım da su arıyorum. Hah, bir damla su yok. Kim içti bu kadar suyu bilmem ki.
Güneş içmiş olmalı. Sıcaktan tüm sular buhar olup göğe gidiyor.
Hadi toplanma yerine.
Çalışkan ekolar. <clears throat> Çok sıcak ve çok kurak bir gün yaşıyoruz. Çiçekler sıcakta çok su kaybediyor tabii. Ve su bulmaları da zor. Onun için bugün tüm ekolar en yakın su kaynağından su taşıyacak. E hadi. Çiçekler bizden su bekliyor.
Susuzluktan öleceğim. Dereye geldiğimde ilk iş kana kana su içmek olacak.
Ay bu dere kurumuş. Diğer su kaynağı ülkeler bahçesinde.
Dereye geldiğimde koşa koşa suya atlayacağım.
Buradan nasıl su taşıyacağımızı sadece ben mi düşünüyorum?
Fedakar ekolar. Gördüğünüz gibi bu derede kurumuş. Ay çok sıcak ve kurak bir gün yaşıyoruz. <clears throat> Çiçekleri düşünerek pes etmiyoruz. Yeni hedefimiz Expo Göleti.
Expo göleti mi? Golgi onun ne kadar uzakta olduğunu bilmiyor mu?
Gölet de kurumuş olamaz değil mi?
Koca gölet kuruyacak değil ya.
Ay ben çok susadım. Tüm göleti içebilirim.
Bunun bir de dönüş yolu var.
Su! Su!
<laughs> Toros, serinlemek için ilginç bir yöntem seçmişsin.
Ay bu sıcak havada ne yaptığımı biliyor muyum ben?
Güçlü ekolar. Biz suyumuzu içtik. Sıra çiçeklerde. Şimdi herkes kabuğuna su koyup yola koyulsun. Çiçekler bizden su bekliyor.
Toros bak. Yüzeceksen orada da havuz var.
Evet, kum havuzu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Golgi'yi duymadın galiba. Bugün hep su taşıyoruz.
Gölet çok uzakta. Bu havada oradan su taşımak çok yorucu. Keşke daha yakın bir su kaynağı olsaydı.
Var. Ama ikisi de kurumuş gördün.
Ay ben yine çok susadım.
Şu taraf kestirme galiba. Hadi oradan gidelim. Aa, Toros, dikkat et düşeceksin.
Bu da ne böyle?
Toprak kuraklıktan yarılmış olmalı.
Evet, çok da derin görünüyor.
Sizce burada su olabilir mi?
<laughs> Toros, her yerde su görüyorsun. Sakın atlamaya kalkma.
Aslında su bulabiliriz. Sular sadece yer üstünde birikmez. Yer altında da çok su olur.
Bunu anlamanın tek yolu var. Şimdi bu elimdeki taşı deliğe atacağım. Eğer dibinde su varsa su sesi duyarız.
Yaşasın, su var.
Ben bir şey duymadım. Siz duydunuz mu?
Ben bir şey duymadım. Bence Toros yine Serap görüyor. Yani duyuyor.
Hayır, Serap değil. İnanın bana suyun sesini duydum.
Toros, çok susadığın için öyle zannetmiş olmalısın.
Bizim duymadığımız sesi sadece senin duyman garip.
Hayal değil, gerçekten duydum. Bana niye inanmıyorsunuz ki?
Hadi yola devam edelim. Sulanacak çok çiçek var.
Toros, ne yapıyorsun?
Burada su olduğunu size göstereceğim.
Toros niye böyle yapıyor şimdi?
Kalker olsaydı işten kaytarmak için yapıyor diyeceğim ama Toros kaytarmaz.
Çömezler. Bakıyorum yine kaytarma peşindesiniz ha? Hadi gölete marş marş.
Ya Toros'un başına bir şey gelirse?
Bir şey olmaz. En fazla delikte mahsur kalır. Dönüşte uğrar kurtarırız. Esas bizi kim kurtaracak?
Toros ne yaptı acaba?
Biz güneşin altında su taşırken siz hala onu düşünüyorsunuz. O kesin orada keyif yapıyordur. Yani ben olsam öyle yapardım. Ben artık dayanamayacağım.
Hala ortalıkta görünmüyor.
Toros! Toros!
Hele bir çıksın, kaytarmanın hesabını soracağım ona.
Heh, hemen ipi çekelim.
Toros bu kadar ağır mıydı?
Kalker, bu harcadığın suyun için.
Toros, su bulmuşsun.
Çocuklar, yer altında kocaman bir göl var sanki.
Yani artık su için gölete kadar gitmemize gerek kalmadı.
Tüm ekolar bu habere çok sevinecek.
Ve tabii ki çiçekler de.
Of, çok sıcakladım. Madem su bol, bununla serinleyebilirim. Bu su buz gibi soğukmuş.
Ay ay ay, söylemeyi unuttum. Yeraltı suları çok soğuk olur. <laughs> Hadi sümüklü, az kaldı, ha gayret. Hadi yapabilirsin. Ha gayret oğlum, hadi, hadi.
Balet sanatınla ezersin sen onları. Hadi, hadi. Koş, koş.
Matematiğin gücünü göster onlara Pi. Hadi Pi, koş.
Daha yavaş Süslü, daha yavaş. Son dönüşte bu bana yapılır mı hiç? Kendine gel Süslü, kendine gel.
İşte şampiyon, işte Pi.
Kutlarım. Matematik formülün birinci oldu.
Tebrikler. Çok iyi yarıştı.
Hadi toplanma yerine kadar yarış. Bakalım ilk kim gidecek?
Koşunun şampiyonu da benim.
Ayağım acımasaydı beni geçemezdin canım.
Şşt, Golki geliyor.
Olimpos safranının adını duydunuz mu?
Hayır efendim, duymadık.
Olimpos safranı dünya üzerinde sadece Antalya ilinde yetişen bir çiçek. Sonbaharın geç döneminde açar. Türk bahçesinde bir tane Olimpos safranı var. Pekala. Bugünkü göreviniz polenlerinin dağılmasına yardımcı olmak.
Olimpos safranını nasıl tanıyacağız?
Gösterişli ve farklı renklerde çiçekleri var. Görünce hemen tanırsınız. Hadi bakalım, marş marş.
Hadi çiçeğe kadar yarış yapalım. Bakalım bu sefer kim birinci olacak?
Ha!
Yine birinci oldum. Böyle yarışlarda kimse beni geçemez.
Toros, hep hileyle birinci oluyorsun.
Ne hilesi? Nasıl hile yapmışım?
Ben bilmem. Sen onu daha iyi bilirsin. Hı.
Tamam tamam, işimize bakalım. Olimpos safranı bu olmalı.
Gerçekten çok güzel bir çiçekmiş.
Toros, dikkat et. Bu ender bulunan bir çiçek. Her polen tanesi çok değerli.
Şimdi ne yapıyoruz?
Polenleri en iyi arılar dağıtır.
O zaman polenleri gelip giden arıların ayaklarına yapıştıralım. Yarışa var mısınız? Bakalım arılara en çok poleni kim yapıştıracak?
Ha, ciddi bir iş yapıyoruz burada.
Kalker yenilmekten korkuyor. Kalker yenilmekten korkuyor.
<laughs> Sabahtan beri yenilen sensin bir kere.
Yenilen Maki yarışa doymazmış zaten.
Hı. Hepiniz korktunuz tabii. Bu sefer benim kazanacağımı anladınız. Hadi hemen şakaya gidelim. Bakın salyangozlarımız gelmiş. Hadi beklerken bir el yarışalım.
Ah Maki, anla artık. Bugün seninle kimse yarışmıyor.
Aman ben de çok meraklıydım sanki sizinle yarışmaya. Gel Süslü. Mızmızlık yapmayan başka yarışçı ekolar bulalım. İyi, sen de terk et beni. Senden daha hızlı bir salyangoz bulayım da gör.
Polenler ıslanmış.
Ne güzel, pırıl pırıl olmuşlar.
Hadi ıslak polen yapıştırma yarışı yapalım.
Sorun şu ki polenler ıslandığı için yapışma özelliğini kaybetmiş.
Tamam. Yarışmaya ara verelim o zaman. Önce bu sorunu halledelim.
Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Islak polenleri kurutabiliriz.
Olabilir. Peki kim gönüllü olacak?
Polenler de ben de iyiyiz. Merak etmeyin. İşe yaradı. Yapıştı.
Gitti bir polen daha. Başka dahiyane fikri olan var mı?
Madem tozlar kendiliğinden yapışmıyor, biz yapıştırsak olmaz mı?
Reçine tutkalı hazır.
Kim gönüllü olacak?
Hiç bana bakmayın. Fikir kiminse o yapsın.
Yapsan ne olur? Eline mi yapışır? <laughs> Elim yapıştı. <laughs> Sanatçı elimi kurtarın. <laughs> Merak etmeyin, sanatçı elim iyi.
Çiçek tozlarını arılar taşımazsa rüzgar taşıyabilir.
Hadi yarışalım. Ha? Bakalım tohumları en uzağa kim atacak? Ha? Ha? Hadi, hadi, hadi. Ha, kaybettiniz. Bir de benimkine bakın. Hiç tartışmasız bu yarışmanın galibi benim. Hadi yemeğe koşu yarışı. Ha? Ben kazandım. Ben kazandım. Bu sefer birinci oldum. Birinci oldum.
Söyle bakayım bana. Sen neden üzgünsün Maki?
Arkadaşlarım artık benimle yarışmak istemiyor. Salyangozum bile istemiyor.
Ha, yarışmayı çok seviyorsun anlaşılan.
Evet, yarışmayı çok severim.
Peki, yarışmayı mı, kazanmayı mı daha çok seviyorsun?
Yarışmanın amacı kazanmak değil mi zaten?
Hem kaybetmek korkunç bir şey.
Kazanmak veya kaybetmek yarışmanın amacı değil ki. Ne bileyim, bunlar yarışmanın sadece sonucu.
Yarışmanın amacı ne peki? Birilerini geçmek değil mi?
Arkadaşlar arasında yapılan yarışta amaç birilerini geçmek değildir. Amaç sadece eğlenmektir. Onun için kazansan da kaybetsen de eğlenirsin.
Ay, galiba ben yarışırken eğlenmeyi unutmuşum. Çok teşekkürler Bilgeko. Süslü, canım salyangozum. Sana haksızlık yaptım. Gel barışalım. Artık yarışmalarda eğlenmek istiyorum. Ay, Süslü tamam tamam dur dur. Her yerim yapış yapış oldu. Bir dakika. Polenler için bir çözüm buldum. Hadi Süslü hemen bizimkileri bulalım.
Elimizde çok az polen kaldı. Bunları iyi değerlendirmeliyiz.
Polenleri dağıtmak için her şeyi denedik.
<laughs> Yanılıyorsunuz. Salyangozları denemedik.
Bu salyangoz yarışı için bir kandırmaca olmasın?
Aa, harika fikir Maki. Tabii ya. Salyangozlar da polen taşır.
Hadi Sümüklü, hadi yapabilirsin. Göster onlara.
Boya fırçası gibi geç üzerlerinden. Fırçala hepsini.
Unutma, sen şampiyonsun Pi.
Aferin Süslü. Göster onlara turbo hızını.